P otuz Lite telefon kurulumu arkadaşlar. Türkçe'yi seçtik şöyle aşağı doğru gelerek. Başlayın diyor, başladık. Türkiye'yi seçtik. Sonraki diyoruz. Burayı kabul ediyorsunuz mecbur. Sonraki diyoruz. Bakın arkadaşlar, eğer içinde e, Gmail hesabı veya ekran kilidi varken sıfırlarsanız e, burayı geçemiyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani burada atla demez. Bunun F R P'si e, kilidi kırılması gerekiyor. Atla diyorum. Buradan yeni cihaz olarak kur diyoruz. Buradan da atla diyoruz. Bakın burada da yine atla demez. Atla diyorsunuz burada. Buraya atla diyorum. Kabul et. Sonraki. Evet. Evet, geç. Atla. Hayır, teşekkürler. Daha sonra. Daha sonra. Daha sonra. Etkinleştir, devre dışı bırak. Güncellemesini. Şuradan çıkalım ve son diyoruz. Ve gördüğünüz gibi telefonumuz açıldı arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olup yorum beğenilerinizi de bekliyoruz.